Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Birkaç videodur temiz ocağı siliyorsun vesaire diye mesajlar aldım. Arkadaşlar temiz ocak silmiyorum. Şu şekilde gösterebilirim. Ocağım kirleniyor. Yalnız ben sadece günlük temizlemeye çalışıyorum. Ocak beklerimi de işte günlük üzerinde yağ vesaire gördüysem hemen onları da temizliyorum. Aynı şey bunlar için de geçerli. Birkaç videomda anlatmıştım ama bu videomda sizlerle tekrardan paylaşmak istedim. Birkaç püf noktası vereceğim. Aynı zamanda nasıl ocağımı temizliyorum onları göstermek istiyorum. Hadi birlikte geçelim ocak temizlemeye. Bu arada ocak temizlemeye geçmeden önce size şundan da bahsetmek istiyorum. Benim şu ocak beklerim mesela kahverengilikler oluyor birkaçında vardı hatta. Sıcak. Evet, şöyle göstereyim. Şu şekilde lekeler oluyor. Herkeste olduğu gibi ben onları Sesil Pak'la temizliyorum muhakkak. İhmal etmiyorum yani, hani illa birkaç daha lekesi olsun diye beklemiyorum. Hemen temizliyorum. Hadi geçelim birlikte ocağımı detaylı nasıl temizliyorum ha. Evet, ilk önce bu üründe yeni aldım. Cilitbang'in kir ve yağ çözücü. Yarısına geldim, kullanıyorum. Yani gösterebilecek bir yerim de yok ama şurayı açarsam ki gösterebilirim. Gözükmüyor maalesef. Onu kullanacağım şimdi. İlk önce bütün ocak beklerime, demirlerime, her yerine gelecek şekilde sıkıyorum. Ve daha sonra silmeye başlıyorum. Şöyle güzelce. Biraz da beklesin. Bir 5 dakika bekleteceğim. Sonra silmeye başlıyorum. Ocak beklerken size bir detaydan bahsedeceğim. Şu şekilde kafası küçük ya da çocuk fırçaları, diş fırçaları gerçekten daha güzel oluyor. Böyle küçük minyatür fırçalar da çok güzel oluyor. Çünkü bu şu kısımlarda şöyle ulaşması vesaire, işte buraya iç kısmına girmesi vesaire daha kolay oluyor. Ocakların kenar köşelerini detaylı temizlemek istiyorsanız size tavsiyem diş fırçası olacak. Gerçekten çok güzel temizliyor. Hatta kenar köşeye geçtim, ben şöyle de yapıyorum. Çok beğeniyorum.
Çok güzel temizliyor. Hem yormuyor hem de detaya giriyor aynı zamanda. Bir taraftan da başlıyorum artık temizlemeye.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
Bu kısımda kamerayı çevirmeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. Burada ocak beklerimi temizliyorum. Yan tarafta Sesil Pak ile. Bu arada siz temizlerken lütfen dikkat edin. Ocakların düğme kısımlarına su gelmemesine. Maalesef benimkine biraz su geldi. O çıt çıt sesi o yüzden geliyor. Ocak beklerimi temizledikten sonra İlbeys'in beziyle iyice kuruluyorum. İlbeys bezlerinden çok memnunum. Kanalımda detaylı videosu var bu bezlerin. Bakmak isterseniz kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Evet, videom buraya kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.